Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Doors oynayacağız. Yalan. Bugün aslında Doors'ta oyunun içinden geçeceğiz.
Bombastic side eye.
Bakalım her zamanki gibi bugün hangi bug'larla karşılaşacağız.
Oh, dur, ışık yüklenmedi bende. Işık yüklenmedi.
Arkadaşlar, komik anlar videosu mu yap? Ay, bu komik anlar videosu aslında.
He?
Ve Doors'u The Backdoor'unu oynayacağız. Yanımda Tunişko var. Ne haber Tunişko?
Selamünaleyküm. İyiyim, sen ne haber Aşko?
Aleykümselam. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Evet arkadaşlar, şu anda ilk kapıyı geçiyoruz ve süremiz başlıyor.
Gel, gel. Açabilirsek. Speedrun.
Hadi arkadaşlar.
Bas, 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 bas.
Ben çok iyi oynamaya çalışacağım. Siz bilmiyor olabilirsiniz.
Baba Piro sözü.
Ama ben The Backdoor'u bitirdim.
Geliyor. Ya sanki ben bitirmedim.
Aynen, Tuna da bitirdi. Ama sorun şu ki ben gerçek Doors'u kırk dokuz kere bitirdim. Apar elli oluyor. Lan bug'a soktum.
Ne?
Da, saklanmadan ölmedim.
Ne oldu?
O, o ortada durdum. Blitz beni öldürmedi.
Normal değil. <laughs> Sen çünkü glitch adamısın.
A Ne sandın yeğenim? Aslan yeğenim.
Tövbe tövbe, aklıma kötü şeyler.
Oha oğlum, bir anda bir sürü şey geldi. Az daha vakuma ölecektim.
Dur bir dakika, nerede?
Ben şalter için or odalara giriyorum.
Nerede? Oda nerede? Oda orada yok. Aa, dur bekle.
Widi. Hui. Evet arkadaşlar. Ben şu anda vakum beni öpeyim diye vakumladı.
Ee, bence de öyle oldu. Tekrar. Ben böyle vakum, vakumlayayım.
Hadi arkadaşlar, hemen tekrar oynayalım.
En başta. Au.
Arkadaşlar, eğer bu videoya beş like gelirse Doors'un part ikisini çekeceğim.
Da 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 da. Bak lan işte yapalım. Önümü göremiyorum. Önümü göremiyorum. Önümü göremiyorum.
Baby.
Nasıl selam. Otuz üç yaşım var. Ve al. Hadi gel. Hadi gel. Böyle gel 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 böyle böyle böyle. Gel böyle böyle böyle. Muhammed kapı açmaya çalışıyor. Part bir. Açtı.
<laughs> Lan. Tuna bana bak.
Ha?
Tuna bana bak. <laughs> Lan. Komik anlar olduğu buradan belli.
Dur bir dakika. S
Allah Allah.
esas aldım. Esas aldım.
<laughs> Ciddi misin oğlum?
Esas aldım. Muhammed. Nasıl başardın?
Ö, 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 ö.
Dur Discord'dan atıyorum sana. Ay.
Merhaba.
Dur.
Düzeldi. La kanka geç kalıyor, süre bitiyor.
Evet. Ha? Ne oluyor? Tavuklar çiçek açmış, ellerinde poğaça. Buradan buradan. Bakılmayacaksın.
Ah.
Ee, ben yokum.
Ölüyordum az daha. Lan otuz bir saniye kaldı.
Çek. otuz bir saniye. Dur bir saniye.
Bakmayın bu arada Lukman'ın gözüne. Arkadaşlar siz de ekrandan bakmayın.
Gel.
Esela olursunuz.
Sıkı.
Lan. E ben niye öldüm şimdi?
Ha?
Ben kapıyı geçmiştim.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Ee, galiba Lukman'a baktın.
E ben kapı e, ama Lukman'e bakıp ölsem senin gözünün önünde cesedim görünürdü.
Ee, adam yok. E sen neredesin?
Evet arkadaşlar, ben daha fazla akıl sağlığımı kaybetmeden bu videoyu sonlandırıyorum.
E, bekle ne? E, tabii ki adam kafayı yiyor.
Evet arkadaşlar, bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Yiyor.
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Tuna sen de desene oğlum, ben seni bekliyorum iki saattir.
Hoşça kal kardeş.
Bay bay.